Merhaba. Benim problemim sürekli acıkıyordum. Yani diyet yapamıyordum, diyetle sonuç alamıyordum. Spora yazılıyordum, bir hafta gidiyordum, sonra bırakıyordum, gidemiyordum. Yani bir türlü kilo veremiyordum. İnsülin direncim vardı. Bu yüzden ameliyat olmaya karar verdim. Araştırdım, araştırmalara girdim. Birkaç tane doktorla görüştüm. 2-3 tane doktorla görüştüm. Ama en çok Özgür hocamız bana güven verdi açıkçası. Yaptığı ameliyatları gösterdi. Bu bana güven verdi. Bu yüzden Özgür Hoca'yı tercih ettim ve ekibi çok tatlı bir ekip. Tam teşekküllü bir ekol hastanesi olduğu için burayı tercih ettik. İşte birkaç saat sonra ameliyata gireceğim. İyi hissediyorum kendimi yani. Asistan da yanımda. O da bana güven veriyor. Rahatım. Ya, süreç çok güzel gidiyor. 20. günümdeyim. 8 kilo verdim ve çok fazla hareket etmememe rağmen bu kadar kilo verebildim. Gayet iyi bence.
Ağrın, acın var mı?
Arada oluyor tabii her ameliyat ağrısı gibi ama öyle çok dayanılmayacak kadar bir ağrım olmuyor.
Hareketimizi biraz daha arttıracağımızı konuştuk. Bundan sonraki zaman diliminde biraz daha hareketimizi arttıracağız.
Evet.
Ama rahat, operasyon sonrası daha rahat hareket edebiliyorsun, değil mi?
Evet. Evet, nefesim sıkışmamaya başladı. Daha rahat nefes almaya başladım. Gece uyurken nefesim sıkışıyordu arada ve şu an o belirtilerin hiçbiri yok. 6 ay sonra görüşmek üzere.